Herkese merhabalar. Balık burcunun falına bakıyoruz. Balık burcu yollar yapmış. Bayağı bir yol planı var ama şu an beklemede. Yani sanki fazla kendini kaptırmış bu seyahat, bu gezme, bu kafayı dağıtma olaylarına ama bir beklemesi lazım. Bir takım halletmesi gereken şeyler var sanki. Bununla ilgili bir hayal kırıklığı değil de hani istemediği halde beklemek zorunda kalacak. T harfinde yakın çevresinde tanıdığı birisi vardı, sıkıntı yaşıyor T harfinde olan birisi. Dişle ilgili bir sıkıntı yaşayacak kendisi. Diş kontrolü olabilir. Onun dışında elini açmış dua ediyor. Maneviyatı şu dönemde çok oldukça yükselmiş. Çünkü kendisinin buna ihtiyacı olduğunu ve böyle rahatladığını düşünüyor. Oldukça kendini vermiş durumda. Dediğim gibi yollar var ama beklemede, içinde güzel bir aydınlık var. Kendi kendine, kendi içinde bir takım şeyleri temizleyip huzuru içinde bulacak Balık burcu. Dışarıda değil, dışarıda kesinlikle aramasın. Yani çok hareketlilik, çok gezmeler bunlar değil. Tamamen içinin, ruhunun, beyninin kendisiyle baş başa kalmayı sevmesi lazım yani. Önce kendisine mutlu olursa etrafındaki insanlar sadece garnitür diyorum ben. O kadar. Ana yemek kendisi. M harfi var yolun ucunda. Yani o da gitmek istiyor. Beraber gitmek istediğiniz birileri var. Cenin çıkmış, hamile ihtimali olan birisi var. Bir haber alacaksınız hamilelikle alakalı. Bereketli güzel bir döneme giriş yapıyorsunuz. Evin içinde uyum içerisinde olduğunuz bir kişi varmış. Ama bununla ilgili bu dönemde bir sıkıntı, bir gerginlik olacak ama bu kişilerle alakalı değil sanırım, <laughs> mevsim geçişi gibi düşünebiliriz. Sanki dışarıda panter gibi birisi var. Sizden bir haber bekliyor. Böyle gelecek olumsuz haberlerle mutlu olacak birisi varmış gibi. O yüzden evinizde yaşanan evinizde kalsın. Çok fazla özel hayatınızı paylaşmamaya gayret edin. Etrafınızda tanıdığınız insanlar birazcık şu dönemde yakınlaştığınız insanlar çok da tekin değil gibi. Biraz arınmaya ihtiyacınız var arkadaş çevresi olarak. Ne kadar kalabalık o kadar iyi değil. Ne kadar az kişi o kadar kalite diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.